Çağla! Çağla! Seni çağırıyorum kızım. Niye cevap vermiyorsun? Aa. Hayırdır? Hasta mısın sen yoksa?
İyiyim ben.
İyisin madem, gel aşağı yemeğe.
Ben yemeyeceğim.
Çağla. Bak böyle türlü türlü huylar çıkarma başıma. Gel aşağıya adam gibi yemeğini ye.
Anne rahat bırak, yemeyeceğim yemek falan.
Aman be, yemezsen yeme. Ne oluyor sana böyle? Bir afralar tafralar bir şeyler. Çürüdün zaten bu odada sen.
Bu evde çürüdüm ben, bu evde.
Ya, demek bu evde çürüdün. Sen el alemin serserileriyle güzel güzel partilere git, gez eğlen. Ondan sonra başını belaya sok. Ondan sonra kabahatlisi biz olalım.
Anne yeter artık, sus!
Öyle mi? Seninle daha fazla uğraşamayacağım, tamam mı Çağla Hanım? Ne halin varsa gör.
Geldim, geldim. Aylin. Tilki.
Aylin'i bulamadım Sevgi abla.
Canım. Aylin iyiymiş.
Ne? Nasıl ya? Nerede? İyi mi? Gidip alayım mı?
Dur dur tamam sakin ol, iyiymiş diyorum. Gelir şimdi. Teşekkür ederim. Bak gelmiş bile işte.
Aylin.
Tilki. Tilki çok korktum. Birileri beni kaçırdı, öldürecekler sandım. O kadar kötüydü ki.
Aylin. Aylin kızım. Ah, canım şükürler olsun. İyi misin?
İyiyim.
Bir şey yaptılar mı sana?
Sağ olsun Savaş beni kurtarmış.
Ne alaka ya? Nereden kurtarmış? Kimden kurtarmış?
Tamam bir sakin ol Tilki, anlatacağım her şeyi.
Yok yok, anlat bakayım sen. Merak ettim. Nasıl olmuş o iş?
Ya beni kaçıran minibüsü takip etmiş. Ondan sonra adamlar onu da yakalamış. Hatta bıçaklanmış. Bir fırsatını bulup sonra beni de kaçırmış oradan.
Aklın sıra hikaye mi anlatıyorsun lan sen? Ha? Kimi kandırdığını sanıyorsun?
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun?
Tilki dur!
Karışma Aylin, karışma.
Ne oluyor?
Ya Tilki beni kurtardı diyorum, anlamıyor musun?
Ne kurtarmış? Ben oradan oraya koştururken seni mi kurtarmış? Sendin değil mi lan? Ha? Benimle fare gibi oynayan sendin değil mi?
Kıvanç kardeşim ne diyorsun sen ya?
Bütün o telefonları sen ettin değil mi? Ha?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Seni geberteceğim demiştim, hatırlıyor musun?
Dur!
Kimsin lan sen? Ha? Nereden tanıyorsun sen beni? Ne istiyorsun benden Aylin'den?
Ya Tilki yeter!
Tamam bırak. Abinin sinirleri bozulmuş.
Çek lan elini. Çek lan elini!
Dur diyorum. Bana bak! Yürü! Yürü çabuk içeri. Bütün mahalleyi başımıza toplayacaksın. Yürü!
Bu iş burada bitmedi. Bu iş burada bitmedi.
Yürü diyorum.
Gırtlağına çökeceğim senin. Anladın mı? Yaptıklarının hepsinin hesabını vereceksin.
Tilki geç!
Ya çok özür dilerim. Niye böyle yapıyor anlamadım.
Tamam ya. Önemli değil.
Aylin gel buraya. Uzak dur heriften.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim ben. Manyak işte. Bu arada ben de sana uğrayacaktım.
Niye ki?
Vaktin varsa biraz dertleşiriz diyordum.
Geç içeri geç. Bütün mahalleyi başımıza toplayacaksın.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bir şey yaptı mı o sana, canını yaktı mı?
Ya iyiyim diyorum. Beni kurtardı, anlamıyor musun?
Sen anlamıyorsun asıl Aylin. O herifin seni kurtarma ihtimali yok. O adi herif.
Tilki! Oğlum, çocukları korkutuyorsun.
Çocuklar çıkın yukarı hadi. Burak bakma aval aval, çıkın yukarı.
Yürüyün hadi.
Korkacak bir şey yok. Aramızda tartışıyoruz sadece. Korkmayın. Duydun mu Zeynep?
Aferin sana. Aferin. Çocukların ödünü patlattın.
Sevgi abla bir bilsen başıma neler geldiğini, bir bilsen.
Ya kaçırılan benim. Başına ne gelmiş olabilir ki?
Yeter ama değil mi? İkiniz de sesinizi kesin. Bahçeye. Kime diyorum?
Meltem. Meltem. Meltem içeride misin?
Buradayım. Çok bekletmedim değil mi seni? Biraz koşuya çıkmıştım da.
Yok, yeni geldim. Hayırdır, niye çağırdın beni?
Hiç. Seni merak ettim. Kıvanç'la birbirinize girdiniz ya. Aklım sende kaldı.
Kıvanç'la birbirimize girmedik. Kıvanç kaşındı, ben kaşıdım.
İyisin yani.
Bunu sormak için mi çağırdın buraya?
Biraz muhabbet ederim diye düşünmüştüm. Burada çok yalnızım da.
Savaşın yo nerede?
Bilmiyorum. Koca ormanda beni yalnız bırakıp gitti.
Çay, kahve bir şey ikram etmeyecek misin o zaman?
Ne istersen.
Tamam.
Yeterince uzaklaştık. Artık anlatabilirsin.
Neyi?
Kıvanç'ın senin gibi güzel ve çekici bir kızı nasıl üzdüğünü. Kıvanç'la birlikte olmak isteyebilirsin. Ama mutlu olmayı da istemelisin. Kıvanç'ın seni üzmesinden korkuyorum.
Üzüyor da. Herkesin farkında olduğu şeyi saklamanın bir anlamı yok değil mi Savaş? Ben hiçbir şey anlamıyorum ki sana anlatayım. Kovalamacı oynuyor sanki benimle.
He. Partide Meltem'e aşkınızı anons ettirip sonra da toz olmasından bahsediyorsun sanırım.
Sadece o olsa. Bugün beni parka çağırdı. Özürler falan. Hatta
Hatta?
öpüştük. Yani o öptü. Sonra siz gelince de...
Heh. İşte ben de seninle bunu konuşmak istiyordum.
Anlamadım.
Şimdi sen anlat bakayım, niye saldırdın o çocuğa?
Ben o çocuğun ta...
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bakın. Bana bir telefon geldi. Anında bu telefon. Adamın biri aradı. Böyle elinde bir cihaz var belli. Bir ayarlıyor erkek sesi yapıyor, bir ayarlıyor kadın sesi yapıyor. Aylin elimde dedi. Allah'ın psikopatı. Ne diyorsam yapacaksın dedi, ben de yaptım. Ne dediyse yaptım.
Ne oluyor söylesene. Bilmiyorum. Düşüncelerini oku o zaman. Niye? Sevgi ablaya söz verdiğin için mi?
Hem o yüzden hem de dinlemek istemediğim için. Çok düşünce okuyunca çok üzülüyorsun.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada?
Hiç.
Takmayın kafanıza. Barışırlar birazdan onlar. Film izleyelim mi?
Uçaklı olsun ama.
Tamam hadi gel, başka uçakta film var mı bakalım. Hadi.
Gözlerimle gördüm Sevgi abla, çocuğu bıçaklamışlar. Sonra da bayılmış. Bütün gün baygın kalmış. Sonra ayılınca da beni havuzdan çıkarıp kaçırmış oradan.
Senin yerine de cansız manken koymuş.
Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun ya?
Bakın. Anlattıklarım kulağa çok saçma geliyor. Biliyorum. Bence de saçma. Hatta saçmalığın daniskası. Ama gerçek bu.
Tilki. Canım. Bak ben senin anlattıklarından bir şey anlamıyorum.
Al benden de o kadar.
Tamam. Madem o savaş seninle birlikteydi bütün gün. Parkta ne işi vardı? Gayet sağlıklı, gevşek gevşek dolanıyordu ortalıklarda.
Ne zaman?
Birkaç saat önce. Kardeşi, Levent, Çağla hepsi oradaydı. İstiyorsan sor, inanmıyorsan.
Nasıl yani?
Aylin'i büyük abi kaçırmadı mı?
Büyük abi kim ya?
Aylin?
Mehmet hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Gel kızım. Hoş geldin. Hoş geldin kızım. İyisin değil mi? Sana bir şey yaptılar mı? Kaçıranları gördün mü? Ha? Tekrar görsen tanır mısın?
Mehmet tamam. Sakin ol.
Tamam tamam.
İyiyim Mehmet abi ama kimlerdi göremedim.
Olsun. Olsun. Buradasın ya, buna da şükür. Siz yani hepiniz göreceksiniz. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Sonu ne olursa olsun her şey düzelecek.
Mehmet sen iyi misin?
Çocuklar nerede?
Yukarıda.
Ben bir çocuklara bakayım o zaman. Dedim ya, hiç merak etmeyin, tamam mı? Her şey düzelecek, her şey yoluna girecek.
Ben hemen geliyorum. Size tartışmayı kesin artık. Gelince bu konuya devam edeceğiz. Mehmet. Dur bir dakika. Neredeydin?
Sonra Sevgi.
Sedat'la konuştun mu? Ne dedi?
Sevgi sonra.
Abisi Nihat gerçekten çocuklar için bir çözüm bulabilecek miymiş?
Sevgi sonra dedim ya.
Mehmet!
Sevgi. Bak gerçekten çok şey yaşadım. Tamam mı? Şu anda sadece Gürcan'ı görmek istiyorum.
Sana biri telefon etti. Aylin'i kurtarmak istiyorsan bunu yap şunu yap dedi, öyle mi?
Benim ne anlattığım değil, senin neye inandığın önemli Aylin.
Ben sana inanmak istiyorum ama söylediklerin...
Çok saçma. Savaş'ın anlattıkları ise gayet mantıklı. Gel benimle gel.
Tilki ne oluyor, nereye?
Teşekkür ederim.
Neden?
Beni dinlediğin için.
Benim için bir zevkti.
Şimdiye kadar bir tek sen sordun ne hissettiğimi. Yarın okulda görüşürüz.
Görüşürüz. Biri gitti.
Ya ne oldu? Nereye gidiyoruz?
Madem bana inanmıyorsun şahitleri dinleteceğim sana. Ha Çağla. Bir yukarı gelir misin?
Ne var Kıvanç?
Bir şey konuşacağım, bir yukarı gelir misin?
Ya ben çok yorgunum. Kimseyi dinlemek falan istemiyorum.
Ya bir üstüme başıma bak Aylin, bir bak. Ben sen gittiğinden beri gözümü bile kırpmadım ve sen bana inanmadığın sürece o yatağa girip gözümü kapamayacağım, anladın mı?
Yine ne oldu?
Bana bozuk olduğunu biliyorum. Söz her şeyi açıklayacağım daha sonra, tamam mı? Şimdi senden istediğim Aylin'i anlat. Ben seni bugün parka çağırdım değil mi?
Evet.
Çağırdım. Oturuyorduk.
Evet.
Sonra yanımıza Savaş, Levent, Meltem geldi, değil mi?
Yo, baş başaydık.
İşte ben de seninle bunu konuşmak istiyorum.
Anlamadım.
Ne Levent'i, ne beni, ne de Meltem'i bugün parkta görmedim.
Görmedim.
Ya nasıl? Aylin dur bekle. Niye yalan konuşuyorsun Çağla?
Ne yalanı ya? Yeter. Dengesizleştin iyice. Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum artık.
Allah'ım delireceğim ya. Vallahi kafayı sıyıracağım ya. Arıyor musun lan sen hala?
Aylin'i görünce keyfin yerine gelir diye düşünmüştüm.
Aylin'in adını bir de ağzına alırsan.
Tamam sinirlen.
Ya tam da arkadaş oluyoruz derken. Çok zor değil mi? Kimse sana inanmıyor.
Kimse sana güvenmiyor.
Oysa sen güveni hak ediyorsun.
Ediyor musun Kıvanç?
Sen ne çeşit bir manyaksın lan? Ha? Ulan senin foyanı ortaya çıkaracağım. Her şeyi ispat edeceğim. O zaman bana yalvaracaksın seni gebertmem için, anladın mı? Yalvaracaksın.
Sen beni çoktan öldürdün.
Bak Çağla neden yalan söyledi bilmiyorum ama hepsi oradaydı Aylin. Savaş, Meltem, Levent hepsi oradaydı.
Sevgilin görmemiş işte.
Ya Çağla benim sevgilim falan değil.
Öyle mi? Meltem mikrofonu alıp aşkınızı ilan ettiğinde inkar etmedin ama.
İnkar etmeme fırsat mı bıraktın Aylin? Atlı koşturuyormuş gibi çıkıp gittim mekandan.
Peşimden gelseydin o zaman.
Geldim Aylin, geldim. Peşinden koştum ama yetişemedim. Ya niye inanmıyorsun bana? Bu kadar mı zor?
Ben bir şey diyeyim, sen de ona inan. Yoruldum artık. Olmaz değil mi? Tilkiye inanmak bu dünyadaki en zor şey çünkü. Aylin inanmaz. Tilki bir tarafını da yırtsa Aylin ona değil başkasına inanır.
Yalnız gece bir duvar gibi, bir bilmece, gel çık içinden. Sessiz sedasız uyanıyor, anlamıyor içimdeki hislerden. Yine mi hazan vakti geliyor gizliden, sessizce vuruyor diplerden. Yine mi seher vakti geliyor inceden, tek tek sırlar çıkıyor içinden. Yalnız gece bir duvar gibi, bir bilmece, gel çık içinden. Sessiz sedasız uyanıyor, anlamıyor içimdeki hislerden.
Yine bir hazan vakti geliyor gizliden, sessizce vuruyor diplerden. Yine bir seher vakti geliyor inceden, tek tek sırlar çıkıyor içinden. Yine bir hazan vakti geliyor gizliden, sessizce vuruyor diplerden. Yine bir seher vakti geliyor inceden, tek tek sırlar çıkıyor içinden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.